Meni olmasa da türkü olsa olur.
Olur. Aha.
Kebaba köz istersin, güzelsin, naz istersin, bir şirin can vereyim, daha benden ne istersin? Dolana, ay dolana dolana, gün dolana, bir şirin can vereyim, bana yari bulana. Yeter.
Maşallah.
<laughs> Endim derede durdum, güzeller sanalar. Endim derede durdum, güzeller sanalar. Bir peştemali buldum, güzeller sanalar. Bir peştemali güzeller sanalar. Bileydim yarın idi, güzeller sanalar. Bir muhkem sarılırdım, güzeller sanalar.
Meni meni meneyler, meniye gelen beyler. Meni bir bir şey değil, bir odur gönül eyler.
Fırın üstünde kürek, gene ah çekti yürek. Her dertlere katlandı, buna da katlan yürek.
Ha.
<laughs> Sen de de.
Sen de dünya.
Vallahi ben bir tane de ben diyemem.
Meni demeye geldim, kaymak yemeye geldim. Kaymak uzandır kalsın, yarı görmeye geldim. Meni dedim menekler, meniye gelen bekler. Meni bir bir şey değil, dost gelir gönül eyler.
Ne güzel bir kültürümüz değil mi eskiden?
Evet.
Başka var mı yine?
Çok var, çok var.
Daha yok.
Söyle.
<laughs> Akşam açmış gidiyor, aklım şaşmış gidiyor. Beyaz mintanlı yavrum, dağlar aşmış gidiyor. Akşam aralar beni, fitil yaralar beni. Yarsız döşek girsem döşek paralar beni. Sağ ol, o kadar. <laughs> Şimdi siz deyin, hep ben mi diyeceğim?
Ben hiç şimdi yani
Çocukluğunda mı ezberledin, gençliğinde?
Gençliğimizde.
O zaman
Genç imeci olurdu, imeciye giderdik, orada hepimiz meni derdik.
he, imeci böyle yünde tarak, tarağıyla yün tarardılar.
Şimdi unuttuk. Yün tarardık.
ha.
Halı için böyle egirirdiler.
Egirirdik.
Şeylerde, teşilerde, iğlerde egirirdiler.
İglerde. Bizde ig var idi. İgine egirirdik.
Halı, halleri tokurdular.
Orada da mani söylerdiler.
Evet.
Orada da meni söylerdik. Sabaha kadar.
En çok kim söylerdi?
En çok bu söylerdi.
Yok ya. <laughs> Hepimiz karışıklı, hepimiz derdik.
O zaman sende çok mani var.
Ee, var var.
Var da unutmuş. Halı tokumada adam gençleri getirirdiler. Gençler gelirdi. Ben halı hiç örmemişim ama yani ki komşumuza giderdik. Komşumuza gider, yün tarardık, egirirdik, bükerdik, boya şeye teli boyardık.
Haliluk telleri.
İpliği boyardılar.
Kazana koyardık. Kazanın içinde telleri boyardık. Şimdi de siz deyin, kız sen de Nurcan bir tane de.
Ben hiç bilmem.
De ki hiç aklımda var mı ki? Bir iki tane biliyordum, onlar da uçtu.
E, tövbe tövbe yani.
Ben de ben de bilirdim ama.
Başa zaman kendi kendinize diyorsunuz işte. <laughs> Bak ben hiçbir şey bilmezdim diyerdim ki ben ağzımı açıp bir şey diyorum.
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni.
<laughs> E?
Ben feleğe neyledim, ipsiz bağladı beni. Bu kadar.
Evet, sıra sende.
Ha.
Ah dedim dilim yandı, tüpürdüm kilim yandı.
Ha.
Ben kilime yanmazdım, gel dedim gülüm yandı.
Ha, bunu arıyordum, bir saattir bunu düşünüyordum. Diyor.
Of dedim kilim yandı, tüpürdüm e, dilim
He.
Of dedim dilim yandı.
yandı.
Of dedim, dilim yandı, süt içtim.
Of dedim dilim yandı. Kilim yandı.
O ah ettim, dilim yandı, süt içtim.
Of dedim kilim yandı, süt içtim dilim yandı.
Süt içtim, dilim yandı.
Tüpürdüm kilim yandı.
He, süpürdüm, kilim yandı.
Ben kilime yanmazdım, gel dedim gülüm yandı.
Ben kilime yanmadım, bahçede gülüm yandı.
İyi bak sen düşündükçe aklına geliyor. Çok neşelisin maşallah.
Vallahi.
Hmm.
Oo, Allah acı vermeyeydi, sen ne şey gördün. Güldane'nin kaynanası diyerdi ki te, vay senin başın. Kız ne zaman gülmen kesilecek diyerdim ki ölürüm o zaman. Nerede ölürüm? Allah öyle bir şey verdi, öyle her şey kesildi.
Allah göstermesin tamamdır.
Allah da ondan başa da vermesin.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Amin amin.
Ha. Allah iki eline söylüyor. <laughs> Giderim dur diyen yok, şeker oldum yiyen yok. Ayrılık göyne gini benden ayrı giyen yok.
Hı.
Da?
Söyle.
Ne diyor kız?
Çorabın nakışları çıkamam yokuşlara. Kardeşlere selam götür bulanığın kuşları.
Ha.
Akşam, onu dedim. Akşam açmış gidiyor, aklım şaşmış gidiyor.
Oldu.
Bayaz bin tane kardeş dağlar aşmış gidiyor. Vardiyayı değiştirdik. Şimdi o pişirecek. Akşama kadar artık sabahtan başlar, yirmi dört saatte pişirsen pişirir. Bunu pişirdik. Güzelce yiyoruz.
Nasıl lezzeti?
Çok güzel. Ha, o gelin gelen de hiçbir şey bilmezdi. Şimdi bana güzel ekmek pişiriyor.
Kaynana sen söyle bir tane.
Vallahi bilmiyorum.
Deminkini de işte.
Nasıl dedim? Hele sen söyle hele. Onu sen söyle.
Neyi söyleyeyim ben?
Neydi o?
<laughs> Allah'ım yarabbim, zaten bilsem ben söylerim.
Gelinim de benim en büyük gelinim budur. E, üç tane oğlum var. İkisi İstanbul'dadır. Onlar da evli. Bu da oğlum, büyük oğlum Öztürk Levent'in hanımıdır. Bu da komşu Sona Sarıçam. Bununla çok iyi biz. Yani bütün komşularla iyi ama bu.
Bununla bacı gibiyim.
He, evet. Ha, gel, birbirimize gider geliriz. Birbirimizin derdini paylaşırız. Birbirimizin yemeklerini paylaşırız. Mesela bazen bazen birbirimizi çağırırız. Gelin çay için tez tez birbirimize gider geliriz. Çay içeriz. Sohbet ederiz, otururuz. Yazın el işi yaparız. Otururuz kapılarda el işi yaparız.
Gelinlere sen mi öğrettin ekmek pişirmeyi?
Evet, ben öğrettim.
Kaç yıl pişirdin?
Ben çok pişirdim. Ben kırk sene pişirdim ekmek. kırk sene pişirdim. Aa, şimdi
Yine pişiriyordu da bu beş altı senedir pişiremiyor. Boğazından ameliyat oldu, ondan sonra pişiremedi yani. Ondan sonra ben pişirdim. Şimdi pişiremiyor.
gelinim de yani ben güzel pişirirdim ama şimdi benim gelinim de benden güzel pişiriyor.
Ameliyattan sonra pişiremedi.
Çok güzel pişiriyor ekmeği de. Hamuru da o yapıyor, ekmeği de o pişiriyor. Ondan sonra bizim ineklerimiz var. İnek sağarız. İnekleri sağarız. Sabahtan saat dört, altıda filan kalkarız. Mali götürür, katarız suyun başında çobana.
Arkadaşın köyün en renkli, neşeli insanı değil mi?
Evet.
Ne anılar yaşadınız?
Ne hani? Hep iyi anılar yaşadık. Hep yani çok güzel anılarımız oldu. Yani o bir bundan bir yani tartışmamız olmamıştır.
Derede. Dereden su taşıdığını söylesin.
Dere, bir deremiz vardır burada aşağıda. Su, büyük dere diyoruz.
Büyük dere. Biliyor.
Ondan omuzluğuyla sular su çıkarıyorduk o dereden. Su şeye gelene kadar, köye gelene kadar.
Mantara giderlerdi. Mantara.
Kantarlarına su yatırırdık orada.
Yünleri nerede yıkardınız?
Yünü de dereye götürürdük, derede yıkardık.
Derede.
Komşuları toplardık. Bu imeci diye imeci toplardık, götürürdük. Derede aşağıda bir dere var, öyle ki yani çok derin. Şimdi köyümüzün suyu da oradan çıkıyor. Orada Tur rahmetli Turgut Özal'ın zamanında şey Mikail Tekin var idi. O getirdi köyümüze suyu.
Ne günlerdi değil mi? Ne, ne zorluklar
Ha,
Evet.
çektiniz.
Çok zorluklar çektik.
evet, ne günleri. Kavurma koydum tasa, ağam yar, paşam yar, doldurdum basa basa, hadi gel gel, doldurdum basa basa, hadi gel gel, ağam yar, paşam yar, hopla gel, zıpla gel, fustanını topla gel, hadi gel gel, fustanını topla gel, hadi gel gel.
Çok da yani neşeli günlerimiz var. Sularımız yoktu. Bu musluklarla çıkardık suları. Çamaşırları da ellerimizle yıkardık. Ya o zaman çamaşır makinesi falan yoktu.
Eskiden şey var idi, legenler.
Leğenlere suyu ısı, bazı da götürürdük derede çamaşırlarımızı dereye götürürdük.
Legenlere koyardık, derede yıkardık.
Derede su koyardık kazanlara.
Halı, kilim hep derelere giderdi.
Kazana su, kazanla su da ısıtırdık. Ondan sonra derede su yıkardık. Şey, çamaşırlara yıkardık. Ondan sonra bir de oraya ekmek de götürürdük. Köyden ne elimizde ne varsa götürür orada derede yerdik. Akşama kadar mal, akşam malı gelene kadar biz orada derede çamaşır yıkardık.
De,
Elle yıkamak zor tabii.
zor tabii.
Elle, he evet.
O zaman tursil mi var idi, ne var idi? Sabun.
Sabunla yıkardık sabun.
Sabununa yıkardık. Tursil mursil yok, o zaman yok öyle bir şey.
Yeşil sabun.
Yeşil sabun, beyaz sabun.
Yeşil sabun, beyaz sabun, şey hadi şekil.
Hangisini bulursa.
Evet.
O bir de kil toprağı vardı, kil.
Bir, evet var idi, o da var idi. Onu ben rahmetli anam yapıyordu, biz kullanmamışız da.
Onu ben hiç kullanmamışım.
Ne anlatırdı rahmetliler, ne anlatırdılar size?
Anam da hatırlıyor. Onu getirirmiş, bir tencereye koyarmış, kazana. Kazana koyar, kaynadır, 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 onu süzermiş. Süzermiş, bir bezin üstüne sararmış. O bezin üstünde nasıl olursa işte bir sabun gibi bir şey olurmuş. Yuvarlarmış, yuvarladırmış. Ele epeyce bir kalın oldu mu kalıp kalıp onu kesermişler.
Hmm.
Kesip sabun yaparmışlar. Yani biz görmedik de anam söylerdi onu. Anamdan işitmişim.
Ne zor günler yaşamışlar değil mi?
Evet, çok zor, çok.
Evet, çok zor.
Allah daha göstermesin o günler.
Biz de o zorlukları biz de gördük ama yalnız o toprağıyla el, çamaşır yıkamamışız. O zor, biz de çok zorluklar çektik.
Evet.
Şey giderdik, adamlarla tırmık çekerdik, pulul yapardık biçimlerde.
Akşama kadar aş, evle sabahtan kalkardık, ekmek götürürdük çayıra.
He.
Çayırdan geriye döner gelirdik. Bir daha ekmek hazırla. Ne hazırlardık? Bir şey pişirirdik.
Bir şey, lokum, katmer.
Kete yapardık, katmer yapardık.
Evet.
Aynı böyle yuka pişirirdik.
He.
Bir daha sırtlan, dirgen, tırmık, birer de kova su, gene çayıra. Gene düze.
Orada da adamlara yardım ederdik.
Giderdik orada akşama kadar e, ot tırmıklardık, pulul yapardık. Akşama bir daha dön eve. Hayvanlara yetiş ki mal sağasın.
E, oluyor akşam namazı. Ondan o yani da gene sabah hazırlık et ki sabah erden çayıra gidecek millet. Yemek yapacaksın. O zaman yemeğe başlardık. Yemek yapardık. Yemekleri hazır ederdik. Şimdi, şimdi öyle değil. Şimdi az bir şey, iki domates, iki tane salata, bir poşetin içine, motorun içine, haydi o adamlar geç çayıra.
Şimdi artık geliyor akşamdan yiyorlar yemeklerini.
Şimdi yok.
He.
Acıkıyorsalar geriye dönüyor, geliyor, yiyor, içiyor, çekiyor, gidiyorlar.
Ne yemeği yapardınız o zamanlar?
O zamanlar pilav yapardık, makarna pişirirdik, bir şey pişirirdik, kete yapardık. Aynı böyle o dediğim mısır unuyla las ketesi yapardık. İşli. Onları ele işte ele şeylerine alır götürür.
Tabi o zamanlar kalabalık köy değil mi? Herkes iç içe.
Karabalık idi köy ama.
doksan hanelik köydü, şimdi otuz kişi kaldı.
doksan haneli köydü ama yani yaşayışımız çok güzeldi.
otuz ev aldı, kaldı.
Komşuluğumuz çok güzeldi. Köyümüz büyük idi ama komşuluğumuz çok güzeldi.
Şimdi aranızda konuşuyor musunuz eski günleri?
Burada evet, çok
Tabii.
Ne diyorsun komşuna?
komşuna
Gelinime anlatıyorum. Diyerim gelinime ki siz ne zorluk gördünüz ki şimdi geliyorsunuz çamaşıra düğmeye basıyorsunuz. Ev süpürmeye düğmeye basıyorsunuz.
he,
E, bir kek yapıyorsunuz, keke de düğmeye basıyorsunuz.
ev süpürüyorsunuz, onu da süpürgeyle süpürüyorsunuz.
E, e, yeme, yem, e, yemeği de yapıyorsunuz tüpte, biz tüpe yakardık eskiden.
Gene de yoruldum, gene de yoruldum. <laughs>
Hiç tüp bize kim, kim tüp alırdı?
Tüp yok idi.
Seneden seneye bir tüpü ancak doldururdu.
Belki biliyorsun, gaz ocağı var idi. Eskiden gaz ocak var idi. Gaz ocağı da gaz yağıyla yakardılar. Gaz yağı biteydi, aa, kaldın kaldın işte.
Gelinim de he, gaz ocağı zamanı ilk kalktı, ondan sonra tüpler başladı.
Artık kalk ki teze kalıyorsun, söbe kalıyorsun.
He. Gelinim de diyor ki, anne diyor millet aya çıkmış, şimdi sen bizi yaya mı gezdireceksin?
He. He.
<laughs> Yok diyelim yani tabii ki her, her, her şey zamanında, artık bizim zamanımız öyleydi, bunların da böyle.
Ama sizlerin kıymetini bilmek lazım. O ülkenin zor
Doğru.
Bazen,
zamanında siz bu zorlukları yaşadınız.
Evet.
evet, bazen gelinlerime
Bilsinler, tabii bilecekler.
Bizim atalarımız işte sizlersiniz.
söylüyor.
Evet.
Evet.
Bu ülke sizlerden bize miras kalıyor.
Allah razı olsun. Evet.
Bazı gelinlerimiz topla, üç tane gelinim var.
Allah sizlere de hayırlı uzun ömürler versin.
İstanbul'da bir, iki, üçü de biri şeydedir Bursa'da, ikisi İstanbul'da. Geliyorlar, kızım ne istiyorsunuz? Hazırını ögüze getiriyoruz. Yağız yapılıyor, yollanıyor. Peyniriz yapılıp yollanıyor. E, kaymağınız ögüze geliyor. Gelen de yapısı dört dörtlük oluyor. Şimdi size göre anne hakkı, hakkını halal et ki. Çok hakkım var.
Bizim hayvan inek, inekler gece hağılda kalır, sabahtan saat dokuz buçukta gelirdi o zaman, dokuz on gibi gelirdi.
Çok hakkınız var anne. He. Evden gelir. He. Evet.
Biz kahvaltı götürüyorduk ırgata, tarlaya.
Oradan koşa koşa geliyorduk ki mal, mal tana birbirine karışıp da sütümüz telef olmasın.
O mala da yetişiyordu. Emmesin.
Ondan sonra gelirdik, danaları kapatırdık, malımıza yetişirdik. Mallarımızı bağlardık, ineklerimizi sağardık, bir daha yol ederdik.
Bir daha giderdi.
Bir daha evlilik hazırlardık, ırgata götürürdük. Irgatından çalışırdık. Akşamdan da gene mal gelene kadar koşarak gelirdik. Yani öyle yavaş yavaş yürüyemiz, keyfine koşarak gelirdik ki mala yetişecek.
Peki bunları torunlarınıza anlattığınızda ne diyor torunlarınız size?
Ne günahlıymışız diyor, bir şey demiyor.
Vallahi ne diye?
Ne günahlık yaşıyormuşuz babaanne.
He.
Sizin hakkınız ödenmez. Ne günahlık yaşıyormuşuz, ne günah yemişiz yani o derler.
Tabii ki sizin hakkınız ödenmez.
Ne vallahi öyle derler hep.
Evet.
Üç tane gelinim var, üçünden de razıyım. Allah çok razı olsun. Hiçbirinden de bir kötülük görmemişim.
Benim de üç tane gelinim var, üçü de iyidir, sağ olsunlar.
Siz nasıl kaynanasınız size de soralım.
Vallahi sorsun, sor.
Nasıl kaynanasınız
İyi
Hey, ben,
he?
He.
kaynanalar Allah için.
ben akasa, ben ne bileyim. Onu gelinlere sormalıyım.
He, kendileri söylesin.
Kaynananın ne?
Geline soralım. Gelin kaynanan
İyidir Allah'a şükür. Bir kötülüğünü görmemişim. Ne olacak?
size neler öğretti? Kaynananızdan neler öğrendiniz?
Ekmek pişirmeyi öğretti. Ben hiçbir şey bilmiyordum köye geldiğim zaman. İnek sağmasını öğretti, ağırtı yapmasını öğretti, ekmek pişirmesini, hamur yoğurmasını.
Doğruluğu öğretiyor.
Bize doğruluğu, bize yalan söylememeyi, bize komşuluğu, komşuyla, komşuluğu öğretti.
Yalan söylemeyin. Komşuya yanlış olmayın, yanlış yapmayın.
Kom, bir komşuya yanlış olmamayı öğretti.
Ne nasihatlerimiz olur he?
Onlara ne öğretmemiz lazım? Oğlum, küçüğü küçük bilmek, büyüğü büyük bilmek, onlara saygı, onlara sevgi, onları ağırlamak, onlara karşı gelmemezlik,
Yoksula el uzadın.
yoksula yardım etmek, bir kimse kapıya gelir onu alay etmek, ya sakının bunları yapmayın.
Evet.
Bunlar çok kötü bir iş. Senden her kişi senden küçük görmeyeceksin oğlum, senden büyük göreceksin.
Devletinize, devletinize iyi olun, sadık olun.
Çünkü büyük bir Allah'tır.
Devlet, devletinize, milletinize sadık olun.
Büyük büyüklük çok bir iştir.
Doğru olun, doğruluk.
Doğruluk her tarafta iyidir.
Hı.
Yardım her tarafta sevilir.
Yardımsever olun.
Evet.
Öğretiriz yani bir.
Yalan söylemeyin, doğru olun.
Evet.
Doğru oldun mu Allah da sever, kul da sever. İnsan da güvenir. Her şey olur yani. Doğru olmak, her yerde sevilmek, doğru olmak iyi. Bak biz bu, bu köyde doğduk, bu köyde büyüdük.
Bu köyün kızıyım, bu köyün çocuğuyum.
Sonra
Ama Rabbine şükür bugüne kadar bir kimseye, bir ta şeye dememişim ki ayağın yanıyor geriye çek. Hiç komşularıma ha sorun.
doğrudur.
Hiçbirine.
Doğrudur bizde.
Artık gelinlerimize sıra gelende de Allah merhamet versin. Aynısını anla diyoruz. Allah çilimizi çocuğumuzu da okullardan etsin.
Sonra
Amin.
cenazemiz oldu mu köyde birbirimizin yarasını sararız. Birbirimize gideruk. Bir hafta on gün diyende o evi boş bırakmazdık, yemek götürürük. Böyle kete filan pişirir götürürük, kahvaltı götürürük, evlilik götürürük.
Gelen misafirlerini alır eve getiririz.
He, gelen misafirleri ağırlarız.
Ki orada kalmasın, acilidir. Pek ah çekti gene yürek. Her dertlere dayandım, buna da dayan yürek. Meni dedim menekler, meniye gelen bekler. Meni bir bir şey değil, bir odur göğülekler.
Allah var etsin. Sağlık sıhhatten ayırmasın.
Ha, sizi de,
Amin.
Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Sağ ol.
ben de biz de sizi memnun olduk.
Biz de çok razı kaldık sana, sizin geldiğinize. Allah razı olsun.
Evet.
Gene bekleriz, gene gelin.
Allah
Hakkınızı helal edin.
helal
Allah
Sen de helal et.
olsun, siz de helal
razı olsun.
Allah razı olsun, helal olsun.
edin.
Buradan kayınlarıma, görümcelerime, eltilerime, Trabzon'daki kardeşime, İzmir'deki görümceme, bacıma hepsine selam söylüyorum.
Onlar, onlar dinlerler mi?
Ne güzel ekmek pişiriyorum de ki bak.
Evet.
Ha.
<laughs> Bak görsünler ne güzel ekmek pişiriyorum.
Hele göster. Ha, ha bile göster, göster.
Beğeniyor musun gelininin ekmeklerini?
Yo, çok güzel pişiriyor gelinim.
Sana diye, diye ki
Çok güzel pişiriyor.
Evet, siz kimlere selam söyleyeceksiniz?
He.
biz de, ben de oğullarıma, gelinlerime, kardeşlerime, bacılarıma, benim sülalem bütün gurbettedir.
Ben de oğullarıma, gelinlerime, kızlarıma, İzmir'deki kızıma, Ankara'daki kızıma, İstanbul'daki oğullarımın hepsini öpüyorum.
Hepsine çok çok selam. Allah'a emanet olsunlar. Evet.
Levent ailesine hepsine selam söylüyorum.
Allah'a emanet olsunlar.
Amin.
Allah fırsat versin hepsine.
Amin, amin.